Allah'ın rahmeti, bereketi, selamı üzerinize olsun. Hak'tan gelen kerametler Allah'ın Elbir ismiyle iyi kulları için karşılık olarak gerçekleşmektedir. Ve kerametler ikiye ayrılır. Duyusal kerametler ve manevi kerametler olmak üzere. Sıradan insanlar kerametleri düşünceyi okumak, su üzerinde yürümek, havada uçmak, gelecek ve geçmiş zamana ait bilinmeyenleri bilmek şeklinde duysal tarzda algılarlar ve tanımlarlar. Manevi kerametleri ise Allah'ın sadece seçkin kulları bilir ve tanır. Manevi kerametler nelerdir? Şeriat adaplarına uymak, kötü ahlaktan sakınıp iyi ahlaka sahip olmak, kalbi kötü niteliklerden arındırmak, farz ibadetleri vaktinde ve zamanında yerine getirebilmek ve aynı zamanda Allah'ın haklarını kendinde ve eşyada gözetmektir. Allah onlara hakkın karşısında olduğu bilincini, yani huzur elbisesini giydirir ve böylece bütün bunlar aldatma ve tuzağın girmediği velilerin manevi kerametleri arasına girer. Sıradan insanların bildiğini söylediğimiz kerametlerde gizli tuzaklar olabilir. Çünkü Allah kerametleri amellerin payı ve fiilin karşılığı saymıştır. Böylece Allah keramet sahiplerini hesaba çekebilir. Manevi kerametlerde ise belirttiğimiz tuzak yoktur. Çünkü bu keramete bilgi eşlik eder. Bilgi ise o ameli kendinden görmeyip Allah'a ait olduğunu sana öğretir. Amelinden seni soyutlayarak o ameli Allah'a izafe eder. Böylece senden açığa çıkan itaat ve ibadetlerin hiçbiri kendinden olmadığını, Allah'ın yardımı ve desteğiyle gerçekleştiğini sana öğretir. Aynı zamanda sıradan insanların kerametlerinden biri açığa çıktığında bilgili insan ondan Allah'a sığınır ve böylece alışkanlıklar vasıtasıyla kendini kerametlerden gizlemek ister. O sadece bilgisiyle insanlardan ayrışmayı diler. Çünkü neden? Bilgi en büyük keramet ve insana en büyük hediyedir aslında. Allah da peygamberine sadece bilginin fazlasını istemesini emretmiştir. Taha suresi 114. ayette şöyle yazar. Kur'an'ın sana vahyedilişi bitmeden önce onu ezberlemek için acele etme. De ki Rabbim benim ilmimi artır. Ayetinde de belirtilir. Aynı zamanda Ebu Yezid'e yeryüzünün dürülmesi hakkında soru sorulduğunda şöyle cevap vermiştir. Bu da ne ki iblis bile bir anda doğudan batıya gidebilir. Halbuki Allah nezdinde onun hiçbir değeri yoktur. Aynı zamanda da havanın yarılması hakkında sorulunca şöyle cevap vermiş. Kuşlar havayı yarıp geçer, mümin Allah'ın nezdinde kuşlardan daha üstündür. Öyleyse kuşların ortak olduğu bir iş nasıl keramet sayılır? Bütün zikredilen şeylere böyle nedenler gösterdikten sonra şu şekilde dua etmiştir. Allah'ım, bir topluluk seni talep etmektedir. Taleplerini zikrettiklerinde sen onları meşgul ettin ve kendilerine söylediklerine ehil yaptın. Allah'ım, beni bir şeye ehil yaptığında sana ait işlere ehil yap. Burada sana ait işlere ehil yap derken Ebu Yezid bilgiyi dilemiştir Allah'tan.
Burada bilgiden maksat Allah'ı tanımak, dünya ve ahiret hayatını ve niçin yaratıldığını bilmek, kendi hakikatimizi ve kendimizin yaratılış amacını öğrenmektir. Bu bilgiler sayesinde insan bulunduğu her yerde bir basiret kazanarak kendi davranışlarını ve hareketlerini bütünüyle öğrenir. Aynı zamanda Kehf 65. ayette şöyle söyler. Ona katımızdan bizden bir rahmet olarak bilgi verdik. Burada Hazreti Hızır'a verilen bilgiden ve bunun üstünlüğünden bahseder. İnşallah bunun tevilini de ilerleyen zamanlarda sizlerle paylaşırız.